Hepinize merhaba değerli arkadaşlar. BitTorrent, HOT ve Chiliz'in teknik analizini yapacağız. Hepsinden önce genel kriptoları biraz yorumlayalım. Havuzdaki para ne durumda, nasıl? Gün içerisinde çok sert bir şekilde düşüş yaşadı. 1.64 trilyon dolarlara kadar. Fakat bir şekilde geri toplamayı başardı. Büyük bir kısmını. Fakat hala %3'lük bir, %3.85'lik bir göçük mevcut. Bugünkü önemli nokta nedir? 1.81 trilyon doların üzerinde günü kapatmasıdır. Günü kapatmasına 9 saat kadar zaman kalmış. Düzeltmelerin artık bugün sonlanması gerekiyor. Aksi takdirde durumlar çok çok daha ciddiye binecektir. Zaten yeterince dibe gelmiş durumda. Toplam havuzun bir genel incelemesini yapalım. Fiyat uzun süreden beri, yani boğa piyasasının başlangıcından beri ilk defa net bir şekilde 50 günlük hareketli ortalamanın altına geriledi. Daha önceki düzeltmelere baktığımızda net bir şekilde görüldüğü gibi mavi çizginin üzerinde kapatmış günü. 50 günlük hareketli ortalamanın üzerinde. Şurada 22 Ocak günü bir değmiş çıkmış. Fakat şu anda net bir şekilde altında gezmektedir. Şu anki genel durumumuz çok riskli. Günlük bazda baktığımızda CCI ve MACD'de sat sinyalleri zaten mevcut. Aynı şekilde haftalık olarak bakayım buraya. Haftalık olarak baktığımızda haftalıkta da sıkıntı var. Sat sinyali 22 Mart'ta ve 22 Şubat'ta gelmiş indikatörler tarafından. Günlük bazda döndük. Diğer indikatörleri açtık. Momentum ilk defa bugün sat sinyalini üretti. DMI'de sat sinyali zaten 18 Nisan'dan itibaren vardı. RSI fazla satış bölgesine doğru gidiyor. Stokastik'te şu an nötr sinyal var. Arkadaşlar bu genel durum. Yatırım yapmadan önce her zaman genel durumu göz önünde bulundurmalıyız. Aynı indikatörler haftalığa geçtim. Momentum duraksama dönemine girmiş gibi gözüküyor uzun süreden beri. DMI'de hala al sinyali mevcut. Tabi bize DMI 5 Ekim günü buralardan aldırdığı için o zamanki piyasanın değeri 350 milyar dolarmış. Şu anki değeri 1.8 milyar dolar. 1800 milyar dolar daha doğrusu. DMI diyor ki yani o zaman alan için şu anda bir sıkıntı yok. Hala yoluna devam edebilir. RSI fazla alım bölgesinden normal banda daha 19 Nisan haftası günü geçiş yapmış. Günlük baza yeniden döndük. Diğer indikatörleri inceleyelim. Parabolikte sat sinyali mevcut. Hacimlenme konusunda sıkıntılar var. Aşağı yönlü bir hareket sert bir şekilde. OBV 18 Nisan'da tehlikeyi vermiş zaten.
O gün de gerçi zaten en sert düştüğü gündü. Genel olarak ciddi bir sıkıntı var diyebiliriz. BitTorrent'e başlayalım. BitTorrent çok önemli destek noktası olan çift 0.69 senti aşağıya doğru kırdı. Güçlü destek noktası kırılınca pinleri çok aşağılara kadar atmış gibi gözüküyor. Gün içerisinde bir yeşil yaktı, bir kırmızı yaktı. Tamamen Bitcoin'e bağlı. Bitcoin ne zaman 50.000 dolar direncine geldiğinde geriye doğru sekiyor ve yeniden satışıyor bütün piyasa. Size daha önce şu gün bile sinyallerin net gelmediğini indikatörler tarafından biraz daha beklenmesi gerektiğini söylemiştim. Yine aynı şekilde daha dün kontrol ettik. Zaten hepsi sat sinyali üretiyordu. Yeniden indikatörleri tek tek açmayacağım. Bazı önemli gördüğüm birkaç indikatör ve hareketli ortalamayla yorum yapacağız. Hareketli ortalamaları ele alırsak yine totalde olduğu gibi 50 günlük hareketli ortalamanın ilk defa altında seyrediyor ayı sezonundan beri. Düzeltiyorum, boğa sezonundan beri. Bunlar hep büyük tehdit unsurudur. Eğer ki bu bir düzeltme ise ayı sezonu başlamayacaksa, yoluna yukarı yönlü devam edecekse buralar çok güzel alım fırsatı olacaktır. Fakat bunu bilemeyeceğimiz için bunu tahmin edip yatırım yapmak sadece kumar olur. Örneğin BitTorrent'in yol alacağı varsa şuralara kadar alsın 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 alsın. İndikatörler bana burada mı sinyal üretti ya da burada mı artık piyasa güven verdi? Ben buradan alırım. Şuraları kaçırdım diye üzülmem. Bu bütün coinler için geçerlidir. Önemli olan güvenli bir şekilde yol alıp yolumuza devam etmek. Yani birkaç durak kaçırmamız önemli değildir. Devam edelim. O kadar satışa rağmen RSI hala fazla satım bölgesinde değil. Günlük bazda bile, yani haftalıkta zaten yüksektir. Haftalığa bakalım. Haftalıkta daha yeni inmiş zaten normal bandına. Fazla alım bölgesindeydi. Günlükte hala aşırı satım bölgesine geçiş yapmadığı için buradaki tepki alımlar alım fırsatı mıdır değil midir? Yine net bir şekilde yorumlayamayız. Stokastikte sinyaller nötr. OBV'ye baktığımızda öncelikle şurayı aşmak gerek hacimsel konuda. Daha sonra burayı aşalım ki yolumuza devam edeceğimizi bilelim. Fakat şu anda oradan birazcık daha uzaktayız. Hatta negatif bölgedeyiz. Bu arada fiyat artıya geçtiğinde şu çubuk şöyle hareketleniyor. Eksiye geçtiğinde tam tersi bu şekilde hareketleniyor. Bu şekilde de kalsa, hani şu anki yaptığı harekete bakıldığında çok derin bir yara olmayacak gibi. Hacimsel konuda yüzdesel olarak tabii ki de zarar var.
Özetle BitTorrent, hatta diğer kripto paralar şimdiden beklenmeli diyorum, daha diğerlerini bile incelemeden. Önce genel totaldeki havuz güvene girmeli. BitTorrent'in destek bulacağı ara noktalar çift 0.56 dolar ve çift 0.46 dolar olacaktır. Bakalım günü nerede kapatacak? Yani endeks biraz toparladıktan sonra BitTorrent bugün muhtemelen yeşil yakacaktır. Çünkü bugün diğerlerine göre biraz daha güçlü duruyor. HOT'a geçiş yapalım. Bakalım HOT'ta durumlar nasıl? HOT'ta da destek noktaları kırılmış. Çift 0, düzeltiyorum, 0.13 doların altına inmiş dün. Ve bir sonraki destek noktasından destek almaya çalışıyor. Neresi orası? 10 cent. BitTorrent ve HOT neredeyse o güzel piyasanın başladığı yerlere dönüş yaptı. Bakalım yeniden Mart ayındaki yükselişler gelecek mi? İndikatörlerini incelediğimizde HOT da aynı şekilde 50 günlük hareketli ortalamanın altına geçiş yapmış dün ve bugün hala o şekilde seyrediyor. Şu anda net bir şekilde 50 günlük ortalamanın aşağısında. BitTorrent'e baktığımızda şu anki fiyatı yukarısında kalıyor. Yani kıyaslayacak olursak HOT'un durumu biraz daha vahim. RSI'ye baktığımızda puanı bayağı düştü. Fazla satım bölgesine geçiş yaptı yapacak 36 puanlarda şu anda. Hacim indikatörünü OBV incelediğimizde maalesef ki biraz terste kalmış. Yani HOT'un toparlaması biraz daha zaman alacaktır BitTorrent'e göre. HOT'a güzel haberler gerekiyor, daha hızlı toparlayabilmesi için. Chiliz'e bakalım. Chiliz'in durumu da aynı şekilde. BitTorrent ve HOT Chiliz karşılaştırması yapacak olursak şu anda en iyi BitTorrent gözüküyor. Bu da net bir şekilde HOT gibi 50 günlük hareketli ortalamanın altında seyrediyor. Destek bulması gereken nokta 35 sent olacaktır. Aksi halde bir alt kümeye düşüş yaşayacaktır. Orası neresi? 21 sent. RSI'da HOT'a yakın puanda, 40-41 puanda. Stokastikte nötr sinyalleri var. OBV'nin bana hacimsel konuda satış sinyalleri 15 Mart'tan beri geldi. Zaman zaman toparlayacak gibi oldu fakat sadece bir kez yeşil yaktı 17 Nisan'da buradaki güçlü hacimlenmeden dolayı, ardından hemen geri negatife döndü. Yine de hacimlenme konusunda HOT'tan daha iyi gözüküyor. Evet, yeniden kuzey yönüne hareket edecek tren için beklemekte fayda var. BitTorrent'teki örnekte verdiğim gibi tren birkaç durak gitsin, güvende olduğumuzu hissedelim. Daha sonra yatırım yaparız. Halihazırda yatırım yapanlar için destek noktalarını göz önünde bulundurmalarına fayda var. Kaçıncı destek noktası? Bazıları için ikinci, bazıları için üçüncü destek noktaları kırılıyor. Mesela Chiliz'de 44 centlik bir destek noktası kırılacak gibi, günü henüz kapatmadı. Önemliydi. BitTorrent'e bakacak olursak BitTorrent'te zaten şu noktanın altında kapattı dün. Çift 0.69 cent dolar düzeltiyorum. Daha sonra buralarda satış verilebilirdi. Stop loss yapılabilirdi. Fakat nereden aldığınızı da bilmediğim için şimdi direkt satın da diyemiyorum. Portföyün zaten %80'ini kaybettiyseniz halihazırda bekleyin. HOT'a bakacak olursak HOT önemli yeri, benim gördüğüm önemli yerlerden birini 0.16 doları çok daha önce kırdı zaten. Dün ikincisini kırdı. Bugün üçüncüsünü test ediyor. Uzun süredir kırılamayan destek noktaları artık dayanamıyor. Çünkü endeks gerçekten çok berbat. En yakın destekten geri dönüş yapıp yükselmesi dileği ile. Analizlerim bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.